Bugün başkanımın hiçbir zaman desteğini esirgemediği konservatuvarımızın enstrüman bölümü eğitimi ve kursu konserini vereceğiz.
Bizim için önemli şu, pandemiden sonra yaptığımız ilk konser. Yaklaşık 36-37 öğrencimiz çıkacak. 37 farklı eser çalacaklar. Çok heyecanlıyız.
Mutluyuz. Belediyemizin böyle bir şey düzenlemiş olması çocuklarımızı aktivite açısından çok güzel bir şeye yönlendiriyor.
Böyle bir etkinliğin Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılması harika bir olay.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu konudaki hassasiyetini çok iyi biliyoruz. Buna çok önem verdiğini biliyoruz.
Teşekkür ederiz Muhittin Bey'e destekleri için, desteklediği için.
Belediyemize, ilgilenen bütün arkadaşlara, kuruma çok teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.